Birinci soruda arkadaşlar, salata ve ana yemek alan biri kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi kaç çeşit salata var arkadaşlar? üç çeşit salata vardır. Dolayısıyla kaç farklı ana yemek vardır? dört farklı ana yemek vardır. Dolayısıyla üç çarpı dört on iki farklı şekilde yemek seçimi yapabilir. Yani diyelim ki yeşil salata almışsa eğer biftek, lazanya, tavuk veya köfte alabilir. Bir durum olarak bunu düşünebiliriz. Yani dört farklı durum. Her bir tanesine karşı dört farklı durum olduğuna göre üç çarpı dört on iki farklı şekilde yemek seçimi yapabilir. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci soruda arkadaşlar, salata, çorba ve ana yemek alan bir kişi kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi salata üç çeşit olduğuna göre herhangi birini seçebilir. Çorba üç farklı şekilde olduğuna göre bunu seçebilir. üç farklı seçebilir. Ana yemekte alacağına göre dört farklı şekilde birbirini seçebilir. Bunlar her biri de birbirine bağlı olduğunu düşünürsek eğer bunların çarpımı kadar seçim yapabilir. Yani dokuz çarpı dört otuz altı farklı yemek seçme şekli vardır. Hangi koşulda? Bir çorba, bir salata, bir, bir ana yemek alması koşulunda. Cevabımız D seçeneğidir. Bu soruda arkadaşlar altı farklı, altı farklı renk kullanılarak şekildeki dört bölge bitişik bölgelerde farklı renkte olması koşuluyla kaç farklı desen oluşturulabilir? Şimdi bu desenden bir tanesini yapayım ben mesela. Diyelim ki şurayı yeşile boyadım. Ee, şurayı kırmızıya boyadım. Şurası. Şimdi farklı bir renk seçeceğim. Dolayısıyla şurasını maviye boyadım. Burası ne olabilir? Kırmızı da olabilir arkadaşlar. Yani farklı dediğimiz hepsi farklı olmayacak. Bitişik bölgelerde farklı rengin olması lazım. Şimdi bu koşullarda sistem bu. altı tane rengimiz var. Yani A, B, C, D, E, F gibi renklerimiz olmuş olsun. Şimdi şu bölüme, yeşil olan bölüme şurayı boyamak istersem bu altı renkten herhangi birini seçebilirim. Yani altı farklı seçimim vardır. Dolayısıyla mesela şunu seçtiğime göre geride kalan şu bölümü kullanmak istiyorsam buraya geride kalanlar arasında ki kaç tane kaldı? beş tane kaldı. beş tanesinden birini seçmiş oldum. O zaman bunu da kullandım. Şimdi şu bölgeye geldim. Şu bölgeyi kullanmak için bitişik bölgedeki renkler nedir arkadaşlar? İki tanesi kullanıldı ve A ve B renklerinden kullanıldı. O zaman geride kalanlarından seçeceğim. Yani kaç tane seçeceğim burada? dört tane seçeceğim. Şimdi dört tane renk kullandım.
Şu bölümü seçebilmek için bitişik olan yerlerde şurada ve burada iki renk olduğuna göre bu bölümde yine kaç farklı seçeneğim var burada? Çarpı dört farklı seçeneğim vardı. Dolayısıyla bu çarpım sonucu arkadaşlar dört yüz seksen olacaktır. Cevabımız da D seçeneğidir. Dördüncü soruda arkadaşlar şekilde kaç tane üçgen vardır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. A köşesi sabit olması koşuluyla B şu belirlediğim üç noktadan herhangi ikisini seçersen, mesela şununla şunu seçtim, şu üçgeni oluşturmuş oldum. Veya şununla şunu seçtim, şu üçgen oldu. Veya arkadaşlar şununla şunu seçersem şu üçgen olmuş oldu. Yani aslında bir köşesi sabit, iki köşeye ihtiyacım var. Bunun için de şöyle düşünelim. Şöyle yapalım. Şöyle şurada şurada üç köşe var. Dolayısıyla bu üç köşede herhangi ikisini seçtim. A köşesiyle birleştirdim. üç tane üçgen oldu. Şimdi geliyorum şuraya. Şu köşelere bakıyorum. Şu, şu, şu bölüme baktım. Dolayısıyla burada kaç tane köşe var? dört tane. Bu anlamda dört köşeden iki tanesini seçip bir tanesini A köşesi alırsam mesela arkadaşlar şu benim için bahsettiğim üçgenlerden bir tanesidir. Şimdi şuraya geliyorum o zaman. Şu bölüme, şu köşe, şu, şu, şu. Kaç tane köşe var? beş tane. Bu beş köşeden herhangi ikisini seçtim. Mesela şununla şunu seçtim. Bir köşede A, bir üçgen oluşturdum. O zaman demek ki buradan beşin ikilisi kadar daha seçebilirim. O zaman bir köşesi A olup diğerlerini bu doğrular üzerinde bulunan noktalarla birleştirdiğimiz zaman köşeler oluşturmuş oluyoruz. O zaman üçün ikilisi nedir arkadaşlar? üçtür. dördün ikilisi altıdır. beşin ikilisi ondur. Topladığımız zaman da on dokuz. Cevabımız da D seçeneğidir. Beşinci soruda iki, üç, beş, altı, yedi ve dokuz rakamlarını kullanarak üç basamaklı, basamakları farklı, beş ile tam bölünebilen kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi üç basamaklı olacak, basamakları farklı olacak, beş ile bölünebilecek, üç basamaklı olacak. üç basamaklı olacaksa ve de beş ile tam bölünecekse birler basamağı beş veya sıfır olması lazım. Benim kullanacağım rakamlarda sadece beş var. O zaman beşi buraya yazdım. Bir farklı şekilde seçim yapabiliyorum. Basamakları farklı dediğine göre o zaman bir, iki, üç, dört, geriye beş tane sayım kaldı. Bunu kullanacağım. beşi kullanamıyorum. beş tane sayı var, yanlış anlaşılmasın. Şu ana kadar iki tane rakam kullanmış oldum. Geriye kaç tane kaldı o zaman? dört tane. Bunların değişimini düşünürsek farklı yazılımı birbirine bağlı olduğu için beş çarpı dört çarpı bir yani yirmi farklı şekilde üç basamaklı beş ile tam bölünebilen doğal sayı yazabiliyoruz.
Altıncı soruda arkadaşlar, bir kutuda iki beyaz, üç siyah, dört kırmızı bilye vardır. üç tane bilye alındığında en az birinin siyah olması koşuluyla kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi arkadaşlar en az birinin siyah olması, bu cümleyi biraz irdelememiz lazım. Şu demek midir? Tamamı beyaz veya kırmızıdan oluşmasını istemiyoruz. Yani ne istemiyoruz? Birinin beyaz, ikisinin kırmızı ki siyah içerisinde yok anlamında. O zaman şöyle yapalım. Bunun tümü, tüm üçerli gruplar sayısı kaç tanedir? iki, üç, beş, dört daha dokuz. dokuz tane bilye var. Dolayısıyla dokuzun üçlü kadar tümünün hepsi. Yani yapabildiğimiz tüm üç, üçerli grupların sayısı. Beyaz ve e, kırmızıdan oluşturduğumuz üçerli grupların sayısı da nedir o zaman? altı tane var toplamda. altının üçlüsü. Bunu çıkartırsak aradığımız sayıyı bulmuş oluruz. Geride kalanlar içerisinde en az bir tane ne vardır? Siyah vardır diyebiliyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç çarpı iki çarpı bir eksi altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir. Yani nedir arkadaşlar? seksen dört eksi otuz. Bu da nedir bizim için? altmış dörttür. Cevabımız da D seçeneğidir. Yedinci soruda arkadaşlar, onalı kelimesinin harflerinin yer değiştirerek sesli harflerin arasına sessiz harfler gelecek şekilde kaç farklı beş harfli kelime türetilebilir? Şimdi beş harfli türetilecekse o zaman şu düzeneğimizi kuralım. Sesli harfler arkadaşlar ne var burada? O var, A var ve I var. Dolayısıyla bunların arasına sessiz harfler girecek. Şimdi arkadaşlar demek ki şuraya, şu bölüme, şuraya, şuraya ne yerleştirmem lazım? Sesli harfleri yerleştirmem lazım. Kaç tane sesli harfim var? üç tane. O zaman üç tanesinden herhangi birini buraya alabilirim. Birini kullandığıma göre demek ki iki tane buraya, bir tane buraya kullanabilirim. İki sesli harfim, e, sessiz harfi de nereye koyabilirim? Şu bölüme koyacağım. O zaman e, birini buraya koydumsa ki iki farklı seçim var. İki tane buraya, bir tane de zorunlu olarak buraya koyacağım. O zaman üç çarpı iki çarpı iki çarpı bir çarpı bir. Yani nedir arkadaşlar? on iki farklı şekilde bu koşulda kelime üretmemiz mümkün. Cevabımız da E seçeneğidir.
Sekizinci soruda arkadaşlar, dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kutunun B köşesinde bulunan bir karınca. Şurada bir karınca var. Ee, her köşeye en çok bir kere uğramak üzere, birden çok uğrayamıyor veya uğramayacak. Her köşede uğramak zorunda değil. Ayrıtlar üzerinden ve prizmanın yüzeyinden kaç farklı şekilde A köşesine gidebilir? Yani mesela nasıl gider arkadaşlar? Şuraya gelir, şuraya gelir, buraya gelir, buraya gelmiş olur. Buraya gelir, buraya gelir, şöyle gider, buraya gider, şuraya gelebilir. İki farklı şekilde. Şimdi bunu tek tek yapmak yerine bunu açılımını yaparak oluşturmaya çalışalım. Yani şöyle yapayım. Şu bölüme bunu alayım. Yani prizmanın açılımını yapayım buradan. Daha rahat takip ederiz onu. Şurası B köşesi. Nereye gidecek? Şuraya gidecek. Şimdi arkadaşlar giderken nasıl olacak? Şöyle diyelim. Şimdi buradan geldi. Şuraya bir farklı şekilde gelebilir. Buraya da bir farklı şekilde gelebilir. Dolayısıyla toplamda buraya geliş, buradan buraya da geldiğini düşünürsek iki farklı buraya geliş vardır. Şimdi buraya bakarsak arkadaşlar, buradan devam ederse bir farklı şekilde, buradan iki geliyordu. O zaman bu köşeye üç farklı şekilde gelebilir. Devam ediyorum. Şuraya iki farklı şekilde gelir. Buraya gelirken iki buradan, üç buradan, buradan gelince beş farklı şekilde buraya gelebilir toplamda. Buraya yine düz olarak bakarsak iki farklı şekilde gelir. Buraya bakarsak şurası yedi farklı şekilde, iki farklı şekilde buraya gelir. Topladığımız zaman şuraya arkadaşlar iki artı yedi dokuz farklı şekilde buraya gelebilir. Aynı şekilde arkadaşlar buraya iki farklı, yedi farklı şekilde, dokuz farklı şekilde buraya gelir. Buradan devam ederse. Dolayısıyla dokuz farklı şekilde buraya, dokuz farklı şekilde buraya, toplamda da dokuz artı dokuz, on sekiz farklı şekilde A köşesine gidebilir. Cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu soruda hastalar üzerinde yapılan bir araştırmada kişilerin kan grupları tespit ediliyor. A B, A B sıfır şeklinde. Her kan grubunda kendi içinde az, çok ve normal şekilde sınıflandırılıyor. Bu araştırmanın yukarıdaki durumlara göre kaç farklı sonucu çıkabilir? Şimdi arkadaşlar kan grubu dört farklı şekilde kan grubu var. Az, çok ve normal dediğine göre üç farklı durumda burada var. O zaman on iki farklı şekilde durumla karşılaşmak mümkün. Cevabımız C seçeneğidir.
onuncu soruda uluslararası bir konferansta on iki Türk, sekiz Alman ve dört Suriyeli diplomat katılmıştır. Katılanlar arasından orantılı olarak altı kişilik bir komisyon kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Ne demek arkadaşlar? on iki, sekiz ve dört. Orantılı dediğine göre orantılarsak bunu sadeleştirirsek bir, K diyelim. bir olsun bu. iki, üç. Yani on iki Türk'ten kaç kişi almak durumundayız burada arkadaşlar? Orantılı dediği için üç. sekiz Alman'dan iki ve dört Suriyeli'den de bir kişi alınarak bu iş yapılabilir demektir. Düzenlenirse bu arkadaşlar on iki çarpı on bir çarpı on bölü üç çarpı iki, sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı dört. Ki bunu düzenlersek sonucumuz arkadaşlar yirmi dört bin altı yüz kırk olacaktır. Cevabımız da C seçeneğidir. Demir yedi basamaklı bir sayıdan oluşan bir şifre yapmak istiyor. Şifreyi oluştururken kullanacağı rakamın değeri kadar o rakamdan yanına yazıyor. Şimdi yedi basamaklı bir şifre oluşturacak. Yazdığı rakamın kadar basamak yapması lazım. Mesela iki yazdı iki basamak, beş yazdı beş basamak, bir bir basamak, altı altı basamak gibi. Bu koşullarda Demir kaç tane şifre oluşturabilir? Şimdi bunu bir düzenden devam ettirelim. Mesela nedir arkadaşlar? bir, şu virgülü koymayayım şuraya. bir, iki yazarsam iki yazacağım. Geriye kaç basamağım kaldı arkadaşlar? yedi basamak dediğine göre dört yazarsam olur. Demek ki o zaman dört yazarsam dört tane de dört yazmam gerekiyor gibi. Mesela başka ne yapabilirim burada arkadaşlar? bir ki yukarıdaki örnekte de var. altı, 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 altı yazarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak yazmış olabilirim. Veya ne yapabilirim burada? Birden başka bir şey kullanamıyorum. iki, iki yazdım. Bu koşullarda beş yazarsam beş, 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 bir tane daha yazmam lazım. beş basamaklı oldu. Başka yazabilir miyim arkadaşlar? iki ile yok, üç ile bakayım. üç yazarsam üç yazacağım. Geriye e, yedi basamaklı olacağına göre dört yazmam lazım. O zaman dört, dört, dört yazarsam olur. Başka ne yapabilirim? yedi yazarsam dikkat edin buna. Demek ki yedi tane yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı olur. Bunlardan kaç tane şifre oluşturabilirim? Şimdi arkadaşlar bunu blok halinde düşünürsek Kendi içerisinde yazacağımız için. Çünkü e, ikinin arasına biri koyamıyoruz. Yan yana gelecek. Şu şekilde üç nesne gibi düşünürsek onu, bunların sıralama sayısı üç faktöriyel, yani nedir burada? altı farklı durum var. Bunu da şöyle düşünürsek, bir blok gibi düşünürsek iki farklı burada. Şunu da blok gibi düşünürsek iki farklı burada. Şunu da yer değiştirdiğimizi düşünürsek iki farklı. Bir de bu var zaten. O zaman altı, on, on iki, on üç farklı şekilde şifre üretebilir. Cevap E seçeneğidir. on ikinci soruda soldan sağa doğru okunuşu ile sağdan sola doğru okunuşu aynı olan sayma sayılarına Mavro sayıları denir. Örnek otuz üç ters çevirdim otuz üç, yüz otuz bir ters çevirdim bu. yedi bin beş yüz elli yedi tersten bakarsanız da yine yedi bin beş yüz elli yedidir. Buna göre en çok dört basamaklı kaç tane Mavro sayısı vardır? Şimdi en çok dört basamaklı dediğine göre o zaman bir basamaklı da olabilir demek ki. O zaman sadece A yazarsak ne var? Ne olur arkadaşlar? birin kendisi iki. Kaça kadar? dokuza kadar. Dolayısıyla buradan kaç tane sayı üretirim? dokuz tane. A B şeklinde yazarsam dolayısıyla ne diye yazabilirim bunu? Hatta önce şunu yapayım. A B değil de A A şeklinde yazarsan yani on bir değiştirdim. yirmi iki doksan dokuz. Kaç tane yazabilirim böyle? dokuz tane de buradan yazabilirim. Şimdi A B A şeklinde yazarsam, şimdi arkadaşlar A yerine kaç tane rakam kullanabilirim burada? sıfır kullanamayacağıma göre üç basamaklı. dokuz tane yazabilirim. Şimdi B yerine istediğim sayı kullanabilirim. Rakamları farklı veya benzer bir şey demediğine göre bunun yerine on tane kullanabilirim. dokuz tane buraya. A'yı buraya dokuz yazdımsa zaten zorunlu olarak buraya da aynı sayıyı yazacağım. O zaman dokuz çarpı on. Bu koşullarda doksan tane A B A şeklinde yazabilirim. Bize ne diyordu arkadaşlar? En çok dört basamaklı olacak. dört basamaklı olmasını da istiyoruz. O zaman ona da parantez açalım. Yani nedir o da? A B A B şeklinde olacak demektir. Bu koşullarda arkadaşlar yine dokuz tane A'dan on tane B'den yazınca otomatikman zaten A B'yi de ifade etmiş oldum. doksan tane de burada var. Toplamda ne olmuş oldu o zaman? doksan burası, doksan da burası, yüz seksen, yüz seksen artı on sekiz. Yani ne oldu da? yüz doksan sekiz tane sayı yazabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. on üçüncü soruda A B kümeleri için A'dan B'ye tanımlanan birebir fonksiyon, dikkat edin. Birebir fonksiyonların kaç tanesinde dördün görüntüsü D'dir? Şimdi birebir dediğine göre arkadaşlar her elemanın görüntüsü bir elemana gidecek. Farklı elemanların görüntüsü aynı yere gitmeyecek. Şimdi bize ne diyor? D'nin görüntüsü e, dördün görüntüsü, düzeltiyorum.
dördün görüntüsü ne olmasını istiyoruz? D olmasını istiyoruz. Yani o zaman arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş buraya aldım. A, B, C, D, E, F, G de burada olmuş olsun. Şimdi dördü D'ye gönderdimse buradaki üçler veya beş D'ye gidemeyecek demek. O zaman şöyle bakalım. birin görüntüsü ne olabilir arkadaşlar şu anda? D'ye gittiğine göre bir, iki, üç, dört, beş kaç farklı yere gidebilir? altı farklı yere gidebilir. O zaman biri gönderdim. iki kaç farklı yere gidebilir? beş farklı yere gidebilir. dört zaten gitmişti. üç geride kalan dört farklı yere, beş de geride kalan üç farklı yere gidebilir. O zaman bu koşullarda arkadaşlar altı çarpı beş otuz çarpı on iki, o da nedir arkadaşlar? üç yüz altmış farklı şekilde olur. Cevabımız B. Dikkat edin, burada birebir ve örten kelimesi kullanılmamıştır. on dördüncü soruda Ankara'daki Yüksel Caddesi'nde karşı karşıya bulunan üçer dükkanın camlarına açık veya kapalı tabelaları asılmıştır. Caddeden geçen bir kişi bu altı dükkanın açık kapalı tabelaları için kaç farklı durumla karşılaşabilir? Şimdi caddeyi düşünürsek arkadaşlar şöyle. Şuradan caddemiz, üç tane dükkan var burada. Şurada da üç tane dükkan var. Şimdi bu koşullarda ne olması gerekiyor? Kişinin buraya görünce açık veya kapalı olacak. Yani kaç farklı durum var burada? İki farklı durum burada var. Burada da iki farklı, iki. Her birine iki farklı durum vardır. O zaman ne olması lazım? Her birine göre değerlendirdiğine göre iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, yani iki üzeri altı. Bu da nedir arkadaşlar? Ee, altmış dört farklı şekilde durumla karşılaşabilir. Cevabımız D seçeneğidir. on beşinci soruda bir kutuda bulunan bir tane beş T L, bir tane yirmi T L, iki tane elli T L farklı fiyatlardaki hediyelerden iki tane almak isteyen bir kişinin en az elli beş T L'lik hediye alma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar kaç tane hediye var burada toplamda? iki, dört tane hediye var. Tüm seçecek sayısı, tüm iki hediye seçme sayısı dördün ikilisi kadardır. En az elli beş T L olacaksa elli beş T L'den fazla olması gerekiyor. Bu koşullarda ne alabilir arkadaşlar? elli beş T L'den fazla alacaksa bir tane yirmi alır, bir tane elli alır ki kaç oldu? yetmiş. İki tane elli alır. Başka alma şansı var mı? <clears throat> Yok. Dolayısıyla iki farklı durum var. <clears throat> Cevabımız da ne olacaktır o zaman? iki bölü altı, yani o da nedir? bir bölü üçtür. Cevap A seçeneğidir.
Dörtlü kazasına yapılan futbol turnuvasında her takım diğer takımla bir maç yapmıştır. Dikkat edin, bir maç yapmış. Oluşan puan tablosu verilmiş arkadaşlar. Şimdi buna göre kaç maç berabere bitmiştir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu görelim bakalım. Şuraya Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Şimdi Trabzon, Trabzon'la maç yapamayacağına göre şuralara boş demektir. Şimdi Trabzon beş puan aldığına göre demek ki bir galibiyet, iki beraberlik kalmıştır. Beşiktaş iki puan aldığına göre galibiyet alamamıştır. O zaman bu şu anlama geliyor. E, Trabzon Beşiktaş'ı maçında e, Trabzon üç puan aldığını söylememiz mümkün. Nereden almıştır o zaman? Beşiktaş'tan üç puan almıştır. O zaman geride kalan maçları nedir? bire birdir. Şimdi bunun aslında biri bir, e, bir puan aldıysa eşit olacağına göre diğeri de aynı puanı alacaktır. Yani şurası birdir. Galatasaray da şurası ne olmak zorundadır? birdir. Galatasaray üç puan aldığına göre demek ki o zaman buralar da bir birdir. E, Fenerbahçe'de şurası da bir bir olacak. Beşiktaş sıfır bir bir olması gerekiyor. Kaç maç berabere bitmiştir dediğine göre o zaman arkadaşlar şuradan bahsediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş maç beraber etmiştir. Sadece Trabzonspor galip gelmiştir. Cevabımız da B seçeneğidir.